Analix Futbol'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Galatasaray'ın yeni transferi Elias Jelert. Uzatmadan analize geçelim. Elias Jelert, tam adıyla Elias Jelert Christensen, Danimarkalı genç bir futbolcudur. Özellikle savunma mevkilerinde oynayan Jelert, yetenekleri ve potansiyeliyle dikkat çeken bir oyuncudur. on iki Haziran iki bin üç yılında Danimarka'da dünyaya gelen Jelert, bir seksen boyunda sağ bektir. Doğum tarihi on iki Haziran iki bin üç. Kariyerinin özeti. Elias Jelert, genç yaşlarda F C Kopenhag altyapısına katılmış ve burada gelişimini sürdürmüştür. Altyapıdan takıma yükselen Jelert, Danimarka Süper Lig'de kendini göstermiştir. F C Kopenhag formasıyla birçok maça çıkan Jelert, defansif ve ofansif yetenekleriyle öne çıkmıştır. Oyun tarzı ve güçlü yönleri. Defansif yetenekler, Jelert, defansif pozisyon almadaki başarısı ve müdahalelerdeki zamanlamasıyla bilinir. Rakip oyunculara karşı birebir de oldukça etkili olup, top kapma becerisi yüksektir. Ofansif katkı, sağ bek pozisyonunda oynamasına rağmen, hücuma katkı sağlama konusunda da yeteneklidir. Kanatlarda yaptığı bindirmeler ve ortalarıyla takımına önemli fırsatlar yaratır. Fiziksel dayanıklılık, fiziksel olarak güçlü ve dayanıklı bir oyuncudur. Maç boyunca yüksek tempoda oynayabilir ve sıkça ileri çıkış yapar. Top tekniği, top kontrolü ve pas yetenekleri oldukça iyidir. Pas isabet oranı yüksektir ve oyun kurma konusunda takımına katkı sağlar. Gelişim alanları, tecrübe, genç bir oyuncu olarak daha fazla maç deneyimi kazanarak oyun zekasını ve sahadaki pozisyon bilgisini geliştirebilir. Hava topları, hava toplarında daha etkili olabilmek için çalışmalar yapabilir. Gelecek potansiyeli, Elias Jelert, genç yaşına rağmen gösterdiği performansla büyük kulüplerin radarına girmiştir. Danimarka milli takımı için de potansiyel bir aday olan Jelert, doğru bir gelişim süreci geçirirse Avrupa'nın önemli liglerinde forma giyebilir. Elias Jelert'in gelişimi ve gelecekteki performansı, Danimarka futbolu için umut vaat ediyor. Oyuncunun kariyerini dikkatle izlemek, futbol severler için keyifli olacaktır. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi seyirler.